Sorumuz enerji ile ilgili bir soru. KM yolu verilmiş. KL ve LM aralıkları birbirine eşit. L'deki hız 2V, M'deki hız 1V. Sürtünme kuvvetinin kaç F olduğu soruluyor arkadaşlar. Şimdi iş enerji teoremini hatırlayacak olursak yapılan iş kinetik enerjideki değişime eşittir. KL ve LM'ye x diyorum. L'deki hız 2V, M'deki hız 1V arkadaşlar. Şimdi yolun önce KL bölümü için eşitliğini yazacağım. F çarpı x 1 bölü 2m 4V kare. Bakın kolaylık olsun diye 1 bölü 2m v karelere biz e diyelim. Dolayısıyla 1 bölü 2m 4v kare ne olacaktır? 4e olacaktır. Peki bu birinci durum. Gelelim yolun ikinci kısmına. İkinci kısımda arkadaşlar sürtünme kuvveti daha büyüktür. Çünkü cisim yavaşlayan hareket yapıyor. Yani Fs eksi F çarpı tabi x kadarlık yol gidiyor. Peki buradaki ifadeye kaç e diyeceğim? 1 bölü 2m 4v kare eksi 1 bölü 2m v kareden ifademiz 3e olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla bunları birbirine oranlayacağız. E'ler birbirini götürecek. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak 4Fs eksi 4F eşittir 3F. 4Fs eşittir 7F. Buradan Fs'yi yalnız bırakacak olursak 7F bölü 4 gelecektir. Doğru cevap D şıkkı. Sorumuz ısı sıcaklıkla ilgili bir soru. Şekildeki KLM çubuklarının sıcaklıkları ve boyları eşittir. Çubukların sıcaklıkları aynı miktar azaltıldığında son boylar arasındaki ilişki verilmiş, uzama katsayıları arasındaki ilişki soruluyor arkadaşlar. Şimdi bakın Lx en büyük olduğuna göre en fazla kısalacak. Yani birinci sistemde arkadaşlar K artı L en fazla kısalacağı için en büyük diyorum. İkinci sırada LY var arkadaşlar. Dolayısıyla LY'yi kimler oluşturuyor? K ve M. İkinci sırada K artı M diyorum. Peki en az kısalan aradaki mesafe arkadaşlar en az olduğuna göre o zaman L artı M'nin kısaltılmışında en küçük olarak yazabilirim. Bakın birinci ve ikinci eşitliğe bakalım. K'lar birbirini götürürse L M'den büyük olur arkadaşlar. Şimdi ikinci ve üçüncü eşitliğe dikkatinizi çekmek istiyorum. Burada da M'ler birbirini götürürse K da L'den büyük olacaktır. Dolayısıyla uzama katsayıları K, L, M. Doğru cevap E şıkkı. Sorumuz optikle ilgili bir soru. Küresel bir ışık kaynağı verilmiş. Önünde bir engel var metal top şeklinde. Görünüm nasıl olur diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar burada ne var kabul ediyorduk? Bakın üst tarafta ve alt tarafta birer noktasal ışık kaynağı var gibi düşünüyordum. Üst taraftan metal topa bir ışın gönderdim. Ondan sonra arkadaşlar bir de alt taraftan doğrusal bir ışın gönderdim. Bir de alttaki ışık kaynağından gönderiyorum. Alt tarafa bir de engelin üst tarafına gönderiyorum arkadaşlar. Ne yapıyorduk? En yakın iki doğru tam gölge. Hiçbir şekilde ışık almaz.
En alttaki ve en üstteki doğruları birleştirirsek bu da yarı gölge olacaktır. Yani doğru cevap A şıkkı. Sorumuz kırılmayla ilgili bir soru. Tek renkli I ışını sisteme gönderilmiş, izlediği yol verilmiş arkadaşlar. N1, N2, N3 arasındaki ilişki soruluyor. Şimdi baktığımızda N1'den N2'ye arkadaşlar kırılmadan yoluna devam etmiş. Aslında dik girmiştir. Neden? Bakın şu gösterdiğim uzunluk yarıçaptır. Geometrik olarak arkadaşlar yarıçap olduğu için şurası dik olmak durumundadır. Dolayısıyla ışın dik gelmiştir, kırılmaya uğramamıştır. Yani burada N1 ve N2 arasındaki ilişki her şey olabilir. Çünkü dik geliyor. N1, N2 ne olursa olsun kırılmadan yoluna devam ettiğine göre N1 ve N2 arasında her şey olabilir. Yalnız arkadaşlar 2'den 3'e geçerken bakın burada yüzey normali çizersem şöyle bir alfa açısıyla gelmiş, dik gelmemiş. Dolayısıyla dik gelmediği halde kırılmamış. Yani N2, N3'e kesinlikle ne olmalı arkadaşlar? Eşit olmalı. Ama N1 her şey olabilir. Seçeneklere baktığımızda N2'nin N3'e eşit olduğu sadece B seçeneği var ve olabilir diye sorulmuş. Doğru cevap B şıkkı. Sorumuz elektriksel kuvvetle ilgili bir soru. X ve Z sabitlenmiş. Y serbest bırakıldığında dengede kalıyormuş. Yani hareketsiz kalıyormuş. Hangileri kesinlikle doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Y ve Z cisimlerinin yük işaretleri zıttır. Şimdi arkadaşlar X, Y, Z. Madde 1'i uyguluyorum. Y ve Z'nin işaretine zıt diyelim. Mesela artı eksi olsun. Burası da artı olsun. Şimdi dengede kalan kim? Y. Şimdi böyle yaptığımda arkadaşlar Y ve Z'nin işaretlerini zıt seçersem Y, Z'ye doğru gitmek isteyecektir. X ve Y'yi iteceği için burada bir denge söz konusu değildir. Yani Y ve Z cisimlerinin yüklerinin işaretinin zıt olduğunu söyleyemem. X ve Z'nin yük işaretlerine bakalım. Yani madde 3'ten devam edelim. X ile Z. Şimdi X, Y, Z. Şimdi X ve Z'nin yük işaretleri diyelim ki artı artı olsun. Eğer ortadaki eksi ise her ikisine birden gitmek isteyeceği için dengede kalabilir arkadaşlar. Ya da X eksi, Z eksi, Y artı olabilir. Y tarafından her ikisi de çekileceği için yine dengede kalabilir. Dolayısıyla madde 3 kesinlikle doğrudur. Gelelim madde 2'ye. Z'nin yük miktarı X'inkinden fazladır. Bakın bunun ispatını şekil üzerinde gösterelim. Şimdi bir kere Y'ye etki eden kuvvetler birbirine ne olacak arkadaşlar? F1 ve F2 olarak yazayım. Birbirine eşit olacak. Peki bu eşitliği kullanmak istersek F1 eşittir F2. Yani Qx çarpı Qy bölü, evet, elektriksel çekim kuvvet formülümüz neydi? K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kare. Qx çarpı Qy bölü aradaki uzaklık 1. Eşittir F2 K çarpı QY çarpı QZ bölü, bakın aradaki uzaklık Y ile Z arasındaki uzaklık arkadaşlar 3 birim. 3'ün karesini alacak olursak 9. Gerekli sadeleştirmeleri yapacak olursak arkadaşlar ne çıktı burada? 9QX eşittir QZ çıktı. Bunun anlamı nedir? Z X'ten büyüktür. Yani madde 2 de doğru, 2 ve 3 kesinlikle doğrudur. Doğru cevap E şıkkı. Sorumuz elektrikle ilgili bir soru. Özdeş XY lambaları ve iç dirençleri önemsenmeyen üreteçler şekildeki gibi kurulmuştur. S anahtarı kapatılırsa lambaların parlaklıkları için ne söylenebilir? Arkadaşlar öncelikle S anahtarı açık. Yani üstteki üreteç iş görmüyor. Bakın alttaki üreteç 1 epsilon verilmiş. Yani gerilimi 1 E'dir. X ve Y birbirine seri bağlı olduğu için ilk durumu yazıyorum arkadaşlar. EX ve EYY E bölü 2, E bölü 2 olacak şekilde gerilimleri dağıtabiliriz. Şimdi anahtarı kapattık. Burada arkadaşlar iki ayrı üreteç var. Bizim 0V yöntemi dediğimiz bir yöntem vardır. O yöntem de şudur arkadaşlar. Mesela artı kutba artı E dersek arada lamba olmadığı sürece artı E yazabilirim. Eksi kutbada arkadaşlar 0 demek zorundayım. Çünkü 0 ile E'nin birleşkesi 1E olacak potansiyel fark. Burası da 0 olur. Burası da 0 olur. Şimdi arkadaşlar bakın şuraya ben artı E demiştim. Artı kutup. Eksi kutupun da o zaman 0 olması gerekiyor. Dolayısıyla ikisinin arasındaki potansiyel farkın üreticinin E olması için bir taraf 0, bir taraf artı E olacak. Arada lamba olmadığı sürece aynı harfleri verebiliyordum. Bakın Y'nin iki ucu ne oldu arkadaşlar? 0 oldu. Yani ikinci durumda Y'nin gerilimi, Y'nin gerilimi 0. Peki X'e baktığımızda bir ucu 0, bir ucu E. Yani arkadaşlar aradaki potansiyel fark E kadar. O zaman X E bölü 2 iken E oldu. Yani X arttı. Y ise arkadaşlar 0 olduğuna göre Y söndü. Peki bakıyoruz hangi seçenekte var? Doğru cevap D şıkkı. Sorumuz transformatörlerle ilgili bir soru. Giriş gerilimi 50 volt verilmiş, sarım sayıları verilmiş, çıkış gerilimi isteniyor arkadaşlar. Şimdi burada temel mantığımız neydi? Sarım sayıları ile gerilimler doğru orantılıydı. Peki bunu transformatörümüze uygulayalım. Şimdi birincinin sarım sayısı arkadaşlar 3000. İkincinin sarım sayısı ne? 2000. Giriş gerilimi 50 volt. Evet, Y ucuna arkadaşlar ben VY diyeceğim. Dolayısıyla buradan sıfırlar giderse BY buradan ne çıkacak? 100 bölü 3 volt çıkacak. Şimdi burada şunu düşüneceğiz, unutmayacağız. Y ile Z aynı tellerle birbirine bağlı. Gerilimleri birbirine eşittir. Dolayısıyla Y'nin gerilimi ile Z'nin gerilimi eşit olacak arkadaşlar. Şimdi benzer eşitliği Z'den U'ya geçişte uygulayacağız. Yani sarım sayılarını oranlayayım. 1000 bölü 3000. Evet, gerilim değeri arkadaşlar Z'nin 100 bölü 3'tü.
Çıkış gerilimini bilmiyorum. V diyorum. Bakın burada sadeleştirmeleri yaparsak burada ne kaldı? 1 bölü 3. V'yi yalnız bırakıp çekersek arkadaşlar, evet 3'ler de birbirini götüreceği için arkadaşlar V eşittir 100 volt olacaktır. Doğru cevap C şıkkı.